Değil mi?
Evet, şöyle yani üşütme, grip, nezle vesaire tedavi edilmezse eğer romatizma bronşiti tetikleyebilir. Bronşit romatizmayı tetikleyebilir. Bademcik iltihaplanması tedavi edilmezse kanda dolaşan iltihap kalbe zarar verebilir. Romatizmayı tetikler. Bunlar hep birbirini tetikler. Romatizmaya karşı şimdi bu söğüt, bizim bildiğimiz söğütün kabuğundan ne üretildi? Aspirin üretildi eskiden. Aspirin söğütün kabuğundan üretildiği zamanlar aspirin 10 numaraydı. Fakat söğütün kabuğuyla uğraşacaksın, soyacaksın, kurutacaksın, ekstraksiyon, destilasyon bir sürü işlemden geçecek. Maliyetli bir iş. Ne yaptılar? Sentetik olarak üretmeye başladılar petrolden. Asetil salisilik asit. Bunun ham maddesi. Salisin, bunun içerisindeki, ekstraktın içerisindeki salisin hiçbir yan etkisi yok. Ama kimyasal olarak üretilen aspirinin birçok yan etkisi var. Mideye zarar verir, böbreklere zarar verir vesaire vesaire. Söğütün ekstraktından elde ettiğimiz bu söğütün kabuğundan elde ettiğimiz kemik erimesine, osteoporoza yani iyi gelir. Romatizmanın her türüne, faranjit, bronşit, romatizma türlerine, fibromiyalji, ankilozan spondilit, kemik erimesi. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Bu klinik araştırmanın birisi mesela Hayfa'da, İsrail'de yapılmıştır. Diğeri Almanya'da, Frankfurt'ta yapılmıştır. 450 kişi üzerinde. Nevralji yani sinirsel ağrıları dahi iyi gelir bu. Klinik araştırması var. İsteyen benim kitaptan bakabilir.